Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber size bir tanıtım videosu çekeceğim. Beni takip eden bir arkadaşımız demiş ki nasıl online oynanır? Ona güzel bir açıklar mısın demiş. Evet, bu videoda onu hemen size göstereceğim. Çok uzun çekemeyeceğim çünkü telefonumda hiç yer kalmadı. Yani her an video bitebilir. Şimdi hani bir arkadaşınızın dünyasına gitmek istiyorsunuz değil mi? Online oynamak istiyorsunuz. Ya şöyle Bluetooth açacaksınız arkadaşlar. Veya sizin dünyanıza gelmek istiyor. Gelmediği halde gelmiyor ya bazen. O zaman hemen Bluetooth açacaksınız. Biraz bekleyeceksiniz ve gelecek. Veya Bluetooth açmadan da gelebilir. İşte yani o yüzden bu videoyu çektim. Birazcık geç çektim. Hangi kanal vardı ya, unuttum ismini. Bir kanal vardı, evet, o söylemişti. Biraz geç çektim çünkü birazcık telefonumun yerini yani kapatmaya çalışıyordum. O yüzden yani biraz geç çektim. Neyse, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.